Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte videonun başlığında da gördüğünüz üzere borsadaki düşüşü devre kesmesiyle birlikte 7420'ler seviyesine gelen borsanın analizini, incelemesini gerçekleştireceğiz. Borsa neden bu kadar fazla düştü? Bunu 7 maddede sizlere anlatacağım. Aslında açıklanan verilere baktığımız zaman bugün sadece Cumhurbaşkanımızın yaptığı açıklamayla ilgili olduğu düşünülse de bunun arka tarafında birçok farklı madde de var. Bunları da biz birlikte inceleyeceğiz ki önümüzdeki günlerde, ki özellikle bir tanesi yarın açıklanacak bir veridir. Bunların hepsini ritmik olarak inceleyeceğiz ki borsanın ne kadar daha düşebileceğini, bizim hangi hedef seviyelerde alım yapabileceğimizi bir öncelikle görelim. Sonrasında da tabii en başta istediğimiz şey bugünkü düşüşün nedenlerini birlikte inceleyelim. Yani borsa bugün düştü, neden düştü, ne kadar daha düşebilir, biz ne yapmalıyız düşüşlerde, bunları birlikte inceleyelim. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve katıl tarafına kayıt olmayı unutmazsanız çok teşekkür ederim. Hemen başlayalım. Şimdi öncelikle buradaki ilk nedenimiz, bildiğiniz gibi toplamda 7 tane neden sayacağız demiştik. Bunlardan birincisi doların artıyor olması ve alternatif yatırım araçlarının da cazip hale geliyor olmasıdır. Şimdi hemen tekrar baktığımızda USD TR'ye yazıyorum. Ekranda da birlikte görelim diye aslında burayı açıyorum. Şöyle baktığımız zaman doların kademe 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 yukarı doğru hareket ettiğini görüyorsunuz. Hızlı bir patlama yok. Yani şurada olduğu gibi bir patlama söz konusu değil. Fakat yukarı vadede sürekli olarak yukarı yukarı basamak basamak bir artış söz konusu. Bu şöyle bir şeyi beraberinde getirmiş oluyor. Bir, doların yukarı çıkması borsayı negatif etkiliyor. İkincisi, alternatif yatırım araçları daha cazip hale geliyor. Yani bir kripto paraya baktığımız zaman, bir yabancı hisse senedine baktığımız zaman, bir altına, gümüşe, kıymetli madenlere, emtia ürünlerine baktığımız zaman hiçbir yerden kazandırmasalar da doların getirisinden kazandıracaktır bakış açısı burada ister istemez borsayı aşağı doğru çekme noktasına tetikliyor. En azından aşağı çeken ellerden bir tanesi olmasını sağlıyor diyebiliyoruz. Bunun haricinde doğrudan dolar yatırımı da Türk yatırımcısının, yerli yatırımcının çok sevdiği bir şeydir. O yüzden yavaş yavaş doğrudan dolar alımına da kayışlar başladığını görebiliyoruz bu noktada. Tabii ki buradaki önemli noktalardan bir tanesi rekabette daha çok kazandırması diğer yatırım enstrümanlarına olan cazibiteyi arttırıyor. Burada hemen aslında ikinci maddemize geçiyoruz. Burada ikinci maddemiz yatırımcı satış eğiliminde oluyor. Çünkü bakıyor ki kripto paralar mesela artıyor. Gözü oraya doğru kaymaya başlıyor ve çok kazandığı için borsa tarafında artık stoplarını keskinleştirerek her kademede satışlarını gerçekleştirip diğer alternatif kazandıran yatırım araçlarına geçmek istiyor. Bu yatırımcının içerisinde her zaman bulunan psikolojik bir istektir. Yani siz borsa alırsınız, borsadan hisse senedi alırsınız. Bunlar ufak ufak yükselirken eğer yan tarafta çok daha yüksek getiri sağlayan bir yatırım enstrümanı olduğunu görürseniz, duyarsanız gözünüz onda olmaya başlar ve her ufak düşüşte satışlarınızı arttırıp oraya geçmek istersiniz. Bu da aslında aynı şeyi söylüyor bizlere. Doların artması diğer birçok yatırım enstrümanını cazip hale getiriyor demiştik. Şimdi bir diğer maddemize baktığımız zaman yarın bir faiz arttırımı beklentisi mevcut. Bildiğiniz gibi 26 Ekim tarihinde bir faiz arttırımı beklentisi mevcut.
Kurul toplanacak. Muhtemel surette 500 puanlık bir faiz arttırımı, %5'lik bir faiz arttırımı olmasını bekliyor piyasalar. Tabii ki bu da burada borsanın üzerine negatif bir etki uyandırıyor. Çünkü biz şunu daha önce defalarca kez konuşmuştuk ki rasyonel matematiksel zeminde baktığımızda, suni yükselişten kendimizi alıkoyduğumuzda faiz arttırımı borsayı ve şirketleri negatif etkileyecektir. Parayı mevduata çekmeye çalışacaktır. Enflasyonu düşürmek isteyecektir. Bunların hepsi de borsa için doğrudan negatif yatırım kararlarıdır. Negatif gelen parametrelerdir dememiz çok daha doğru olacak diyebiliyorum. Bir diğer verdiğimiz önemli nokta da her zaman şuydu. Faizi %5'ten %25'e çekersiniz. %21'lik bir artış vardır. Çok etki etmez. Ama %35'ten 40'a çekerseniz muazzam bir etki eder. Neden? Çünkü faizle enflasyonun arasındaki makas kısaldıkça etkisi çok fazla artmaya başlar. Sizin eğer ki enflasyonunuz %20 ise faizinizi %18'den %19'a %20'ye çektiğiniz zaman çok daha sert bir etki görmüş olursunuz. Burada önemli olan nokta faiz arttırımı kadar enflasyonla arasındaki makasın ne kadar kapandığıdır da. Demek ki buradaki bir sonraki maddemize baktığımızda karşımıza ne geliyormuş? Yarın açıklanacak faiz kararı da borsalar tarafından yüksek bir beklenti olduğu için şimdi borsalarda negatif fiyatlandı diyebiliyoruz. Bir diğer önemli noktamıza baktığımızda savaş var. Yani bu aslında gayet tek başına yeterli ve büyük bir maddedir. Şu anda bir savaş var. Orta Doğu'da bir savaş var. İnsanlar ölüyor, insanlar yaralanıyor. İşte ülkeler tarafından farklı, sadece savaşın içerisinde olmayan ülkeler de bu işin içerisine giriyor. Yardım ediyorlar veya aleyhte destek olmaya çalışıyorlar ama sonuç olarak burada Orta Doğu'da bir karışıklık, bir savaş mevcut ve bu da tüm borsaların aşağı doğru gelmesi için, çünkü burası bir ürkek sermaye, tüm ürkek sermayenin aşağı doğru hareket etmesi için gayet büyük ve yeterli bir nedendir. Diğer bir maddemize baktığımız zaman burada Cumhurbaşkanı'nın açıklaması epey negatif etkiyle karşılandı borsa tarafında. Bunu da biliyorsunuz, işte Hamas'la, Suriye ile Filistin'le ilgili bir açıklama gerçekleştirdi. Düzeltiyorum, Filistin'le İsrail'le ilgili bir açıklama gerçekleştirdi. Bu ciddi negatif şekilde fiyatlandı. Ben her zaman söylediğim gibi siyasi olarak olaylara girmek hiçbir zaman istemediğim için burada da bu açıklama doğrudur, yanlıştır, iyidir, kötüdür demiyorum ve diyemiyorum. Çünkü bunun açıklamanın nasıl getirileri, nasıl götürüleri olacak bunu bilmiyorum. Siyasi ve ekonominin aynı zamanda da ülkenin geleceğiyle ilgili bunun rasyonel bir yorumlamasını yapamadığım için sadece nedenlerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Cumhurbaşkanımızın yaptığı açıklama burada borsa tarafındaki bu düşüşteki en büyük nedenlerden bir tanesi olarak karşımıza çıktı. Diğer ve önemli bir noktaya geleceğiz şimdi. Burada da borsamızın bizim asıl likit kaynağı dediğimiz bilançolar tarafında. Şimdi bilançolar fiyatları hak edecek patlak beklentileri olmadığını görüyoruz. Yani ne demek istiyoruz? Bu patlak beklenti demek ne demektir? Şimdi hatırlarsanız 2022'nin 12 aylık bilançosunun diğer tüm bilanço dönemlerinden çok ciddi ayrışarak yukarı doğru çıktığını görmüştük. Şu anki açıklanan bilançolara baktığımızda ve önümüzdeki açıklanacak bilançodaki şirketlere baktığımızda şunu görebiliyoruz. Bilançolarda yükselişler yer yer olacaktır. Bir önceki çeyrekten yüksek beklentiler de var. Bunun en büyük nedenlerinden bir tanesi dolar yükseldiği için yurt dışına ihracat yapan şirketlerin karlılıkları özellikle bir kere pozitif ayrışacaktır. Evet, bunlar var.
Fakat bir, faizlerin yukarı doğru gitmesi şirketlerin finansal karlılık kalemini düşürdüğü için net dönem karında bir aşağı gidiş göreceğiz. Bu önemli noktalardan bir tanesidir. İkinci ve daha büyük bir nedense şirketlerimizin açıklanan yukarı doğru bilançoları fiyatlarını hak etmiyor. Yani önemli olan nokta bu. Zaten başlığı da o yüzden söyledim. Bilançolarda fiyatları hak edecek kadar patlak beklentiler yok ve açıklanan bilançolarda böyle bir getirinin de yine olmadığını görüyoruz. Örneğin şirketin fiyatı 1 liradan 3 liraya çıkmış son 3 ay içerisinde. Ama şirket 2 lira kar ederken bunu 6 liraya çıkartmayı bırakın 2,5 liraya 3 liraya henüz çıkartabilmiş. O zaman demek ki bilançoda bir büyüme var ama fiyatını hak edebilecek kadar bir büyüme olmadığı için ve yeni gelen düşük bilançolarla birlikte yeni değerlemelerin daha aşağılarda olacağını bildiği için yatırımcılar bunu daha aşağıda tutmaya çalışıyorlar. Yani endeks seviyeleri şöyle 7000'ler civarına geldiği zaman ancak bilançoları ve değerlemeleri hak edebilir halde olacaklar diyebiliyoruz. Bir diğer önemli ve son nedenimize baktığımız zaman teknik olarak sat sinyali içerisinde kaldığımızı, hala tepki yükselişi yukarı doğru olabilir. Ufak tepki yükselişleri görüyoruz ama hala net olarak bir sat sinyali içerisinde olduğumuzu da bilmemiz gerekiyor. Bugün böyle bir düşüş olmasaydı ve 8040'lardaki direnç kırılabilseydi hem göreceli güç endeksi bakın zaten sınır değerindeydi, gördüğünüz gibi kendi hareketli ortalamasını açacaktı. Hem de wave trend tam bir al sinyaline geçmeye başlıyordu. Zaten 9 günlük EMA'nın üzerinde hareket etmiştik. Burada tekrardan bir ala dönüş söz konusu olabilirdi. Ama bu tepki yükselişiyle kaldı. Çünkü böyle büyük bir düşüş tüm indikatörleri tekrardan aşağı yönde düşürdü ya da aşağı yöndeki bir izlenim içerisine sokmaya getirdi. Düşüşler uzun vadeli kademeli alım içindir. Yine söylediğimiz desteklere geliyoruz. Burası oldukça önemli bir noktadır. 7400'ler ve aşağıda 7100'leri takip edeceğiz demiştik. Aslında 3 kademe vardı. 7800'ler, 7400'ler ve 7100'leri takip edeceğiz demiştik. Burada belli bir miktar yatay yapacaktır ve bilançolar tamamlanacaktır. Ondan sonra tekrar yapacaklarımızı borsa tarafında birlikte seçeceğiz. Ama şöyle kısa bir özetle sadece başlık başlık bakacak olursak bir videoyu da özetleyelim istiyorum aynı zamanda. Bu düşüşün nedenlerinden bir tanesi doların artıyor ve alternatif yatırım araçlarının çok para kazandırmaya başlıyor olması geliyor. 2. Yarınki faiz arttırma beklentisi negatif etkiliyor. 3. Savaş olması gayet yeterli bir neden demiştik tüm dünya piyasaları için. 4. Cumhurbaşkanının yaptığı açıklamalar burada önemli demiştik. 5. Bilançolardaki hak edişe uygun bir bilanço gelmeyeceğinin beklentisi bizi etkilemişti dedik. Bir sonrakinde de teknik olarak hala sat sinyali içerisindeyiz demiştik. Burada yapacağımız şey düştükçe kademelenmek bizim için sağlıklı olacaktır. Özellikle de bilinçli yatırımcı olarak Finans ve Borsa kanalı yatırımcısı için konuşuyorum. Yukarı doğru çıkışlarda, rallilerde değil düşüşlerde almak daha sağlıklı olacaktır. Ama burada lütfen zamanlama her şeydir borsada diye bir videomuz var. Lütfen o videoyu izleyelim. Erkenden alıp da uzun sürede zararda veya uzun süre maliyette beklemek de zaman maliyetinden bize kaybettirecektir. O yüzden doğru seviyelerde almak bizim için çok önemlidir diyebiliyorum. Bunlar herhangi bir batış, bir daha borsanın yükselmeyeceği anlamına gelen senaryolar değildir. Önemli olan düştükçe kademeli alıp uzun vade biriktirmektir diyebiliyorum bu noktada. Bir diğer önemli noktamız, eğer katıl tarafına katılırsanız burada profesyonel trade ile ilgili çok güzel videolarımız yayınlanıyor. Mesela geçen gün, yani 2 gün önce yayınlanan profesyonel trade'in içerisinde bir katıl tarafında kısa vadeli alsat serisi içerisindeki bir videoydu. Düzeltiyorum hemen. O videoda biz 2 günde aşağı yukarı kümülatifte %8, %10, %12 civarında bir getiri elde edebilmiştik. Yani bunları kazanmak için de kısa vadeli trade noktasında olmak, oluşturmak istiyorsanız, trade tarafını öğrenmek istiyorsanız da hem bir eğitim serisi var hem de doğrudan analizlerini yaptığımız farklı bir seri daha var. O yüzden katıl tarafına kayıt olmanızı da şiddetle tavsiye ederim. Çok güzel orada kazançlar ve eğitimler elde edebiliyoruz diyorum. Borsanın bugünkü düşüşüyle ilgili hepiniz beklenti içerisindeydiniz. Aslında bugün farklı bir video yayına girecekti ama bu video ile birlikte öncelikle neden olduğunu maddeler halinde bir görelim istedim. Önümüzdeki günlerde de kısa vadede hızlı bir yükselişin olması çok mümkün gözükmüyor. Buralarda yatay yapıp biz kademelerimizi atarız. Yeni yükselişin içerisine yine malda girebiliriz diyebiliyorum. Videomuzun sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı ve nedenlerini net olarak elle tutulur şekilde görebildiğiniz bir video olmuştur. Özellikle yarınki faiz kararını da çok ciddi şekilde birlikte bekliyor olacağız zaten. Videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve katıl tarafına kayıt olmayı unutmazsanız çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.